Türkiye basını, milletin gerçek ses ve iradesinin belirme yeri olan Cumhuriyet'in etrafında çelikten bir kale meydana getirecektir. Bir fikir kalesi, düşünüş kalesi. Basınla ilgili kişilerden bunu istemek Cumhuriyet'in hakkıdır. Yüce Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu veciz ifadelerinden ilham alarak on dört Ocak bin dokuz yüz seksen dörtte kurulan Antalya Gazeteciler Cemiyeti, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında İdris Taş Başkanlığındaki Yönetim Kurulu ve üç yüz altmış dört üyesiyle kırkıncı kuruluş yılını karşılıyor. Cemiyetimizin kurucu kadrosundan bugüne görev alan tüm başkanlarımıza, yönetim kadrolarına ve üyelerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Hizmet bayrağını devraldığımız dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihinden bugüne üç yıllık hizmet süremizin ilk iki yılını Antalya ve ülke gündeminde ses getiren, üyelerimize, mesleğimize ve kentin marka değerine katkı koyan önemli projelerle tamamlamanın gururunu yaşıyoruz. Üyelerimizden aldığımız güçle çıktığımız bu yolda değişim ve gelişime önce evimizden başladık. İdare merkezimizin zamana yenik düşmüş, yıpranmış taraflarını baştan aşağı yeniledik. Gazetecilik hak ve sorumluluk bildirgesini tüm meslektaşlarımızın bir pusulası olarak idare merkezimizin en özel köşesine astık. Antalya Olgunlaşma Enstitüsü işbirliğiyle bahçe duvarımızı yerli ve yabancı turistlerin önünde fotoğraf çektirdiği bir sanat köşesine dönüştürdük. Sürdürülebilir bir çevre ve geri dönüşüme atıfta bulunduğumuz atık sanat duvarı kent turizmine de renk kattı. Antalya Sanayici ve İş İnsanları Derneği işbirliğiyle idare merkezimiz bünyesindeki basın galerisini modern bir görünüme kavuşturduk. Bir yandan meslektaşlarımızın paha biçilmez mirasına sahip çıktık, diğer yandan genç iletişimciler, tarihçi, araştırmacı ve turistler için kentin kültür rotasına yeni bir adres kazandırdık. Başta üyelerimiz olmak üzere meslektaşlarımızın ve basın kuruluşlarının haklarını korumak için çatı meslek kuruluşlarıyla dayanışma içinde olduk. Vergi borçluları listesinin yazılı basında yayınlanmasına son veren düzenlemenin Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeminden geri çekilmesine katkı verdik. Dönemin Cumhuriyet Başsavcısı Halil İnal'la yaptığımız görüşme neticesinde kademeler halinde yükseltilmek üzere ilk aşamada beş yüz bin liraya kadar olan icra ilanlarının yerel gazetelerde yayınlanmasını sağladık.
Meslek örgütlerimizle birlikte mücadele ederek basın özgürlüğüyle bağdaşmayan, toplumsal olaylarda ses ve görüntü alınmasının engellenmesine yönelik Emniyet Genel Müdürlüğü Genelgesi'nin yürütmesinin durdurulmasını sağladık. Basın kartı sahibi gazetecilerin Antalya Havalimanı Otoparkı'ndan ücretsiz yararlanmasına son veren uygulamadan ısrarlı takibimiz sonucu geri adım atılmasını sağladık. Üyelerimiz için tasarladığımız yeni kimlik kartlarının basım ve dağıtımlarını gerçekleştirdik. Web sitemizi de yeni ve işlevsel bir görünüme kavuşturduk. Yalnızca üyelerimizin hakkını savunmakla kalmadık. Doğamızı da savunduk. Antalya Barosu ve Kent Konseyi ile birlikte Manavgat Beşkonak'ta yapılması planlanan mermer ocağına karşı kamuoyu oluşturduk. Beşkonaklılar Birlik ve Dayanışma Derneği'nin de desteğiyle bir çevre felaketinin yargıdan dönmesine katkı sunduk. Üyelerimizin mesleki ve kişisel gelişimlerine katkı sağlayacak faaliyetlerin yanı sıra birinci derecede yakınlarının da faydalanacağı eğitim ve sağlık hizmetleri için işbirliği protokollerine imza attık. Antalya Organize Sanayi Bölgesi ile yaptığımız işbirliği neticesinde yazar Serdar Kuzuloğlu'nu ufuk açıcı bir söyleşide üyelerimizle buluşturduk. Antalya Barosu ile imzaladığımız protokol kapsamında basın kanununda düzenlenen suçlar ve medyada hukuk dili kullanımı başlıklı eğitim programı düzenledik. Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği Antalya Şubesi ile Antalya'da Medya Dilini Dönüştürüyoruz projesine imza attık. Proje sonunda Eşitlikçi Medya Dili başlıklı bir kitapçık çıkararak Türkiye basın tarihine önemli bir eser kazandırdık. Ev sahipliği yaptığımız basın toplantısında Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği Antalya Şubesi'nin öncülük ettiği yirmi yedi sivil toplum kuruluşuyla birlikte televizyon dizilerindeki kadın şiddetine karşı hayır diyerek dizi endüstrisi bileşenlerine ortak çağrıda bulunduk. Antalya Ticaret Borsası İşbirliği ile üyelerimize yönelik tarım muhabirliği eğitimleri gerçekleştirdik. Tarımın başkenti Antalya'dan yapılacak haberlerin daha nitelikli olmasına katkı sunan projemiz sonunda meslektaşlarımız için Zeytin Park'ta sertifika töreni düzenledik. Acıları hala yüreklerimizde taze olan Kahramanmaraş merkezli depremlerin yaralarını birlikte sardık. Antalya Olgunlaşma Enstitüsü İşbirliği ile Kardeş Bağı adlı yardım kampanyası düzenledik.
Kentin kültür sanat atmosferine ve Antalya'da yayınlanan gazetelere de katkı sunan projeler ürettik. Sanatseverler günlük bir yerel gazeteyi Antalya Kültür Sanat Gişesi'nde göstererek dünyanın en önemli heykeltıraşı Rodin'in sergisini ücretsiz gezme imkanı buldu. Bayram gazetesi geleneğimizi devam ettirdik. Yetinmedik, bir ilke imza atarak Yılbaşı özel gazetesini yayın hayatına kazandırdık. Haber, röportaj, köşe yazısı gibi alanlarda eser veren üyelerimize telif ücretleri ödedik. Reklam gelirleriyle ise kardelenlerimizin eğitim burslarında artış sağladık. Meslektaşlarımızın uluslararası deneyim kazanması adına yirmi üç yıldır süren Kardeşlik Köprüsü kapsamında Nürnberg Basın Kulübü ile karşılıklı seyahatler gerçekleştirdik. Alman meslektaşlarımızı şehrimizin yöneticileri ve tüm dinamikleriyle buluştururken Akdeniz Üniversitesi'nde genç iletişimcilerle bir araya gelerek basın özgürlüğü konulu bir panele imza attık. Kazakistan Türk Dili Konuşan Gazeteciler Vakfı ile yeni bir kardeşlik protokolü imzaladık. Fraport Tav'ın da katkılarıyla gerçekleşen ilk seyahatimizde Antalya Gazeteciler Cemiyeti yönetimi olarak Astana ve Almata'da soydaşlarımızla uzun yıllar sürdüreceğimiz medya köprüsünün temellerini attık. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında İdris Taş Başkanlığındaki Antalya Gazeteciler Cemiyeti yönetiminin yüz akı projeleri yalnızca üyelerimize değil, kente ve ülkemize de değer kazandırdı. Üyelerimizin anılarını A G C'li gazetecilerin kaleminden Olaylar ve Anılar, Neler Yaşadık Neler adıyla kitaplaştırdık. yirmi dört Temmuz Basın Bayramı'nda tanıtımını gerçekleştirdiğimiz kitapla kent belleğine ışık tutan, gazeteci adayı gençlere ve kültürümüze hizmet eden kalıcı bir eser bıraktık. Kuşkusuz üyelerimiz nezdinde en çok heyecan uyandıran, bizleri de mutlu eden gelişme, Antalya Gazeteciler Cemiyeti Yönetimi'nin Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'ten aldığı müjde olmuştu.
Sevgili İdris Taş kardeşim, sizler adına benden bir talepte bulunmuştu. Sizlerin beklentisini karşılayacağına inandığım bir yeri eski özel idare binasının arsasında bulunan sosyal tesisi cemiyetinize veriyoruz.
Yoğun mesaimize keyifli bir mola verebileceğimiz, haberlerimizi de özgürce yazabileceğimiz eski İl Özel İdare Binası arsasındaki sosyal tesisimizin kısa süre içinde açılacağını buradan tüm üyelerimize ve Antalya'mıza müjdeliyoruz.
Gururla ve yorulmadan tamamladığımız iki yıllık süreçte üyelerimizle renkli anılar da biriktirdik. Her biri geniş aile buluşmalarına dönüşen gezilerimizde bizlere katkı sunan Antalya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne, Konyaaltı Sanayici ve İş İnsanları Derneği'ne, Konyaaltı Gençlik ve Spor Kulübü Derneği'ne, Mall of Antalya Alışveriş Merkezi'ne, Antalya Setur Yatçılığa ve tüm yol arkadaşlarımıza, üyelerimiz adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. üç yıllık görev süremizin ikinci yılında ailemizden aldığımız güçle verimli ve etkili bir çalışma dönemini daha geride bırakan yönetimimiz, bugün şehrin basın Oscar'ları olarak anılan Yılın Gazetecileri ödül törenini gerçekleştiriyor. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına, cemiyetimizin kırkıncı yılına adım atarken daha gerçekleştireceğimiz çok proje, söyleyeceğimiz çok söz var. Gelenekten geleceğe, gururla, azimle.